Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Yine bir Free Fire videosuyla karşınızdayım. Hemen hemen 1453 tane diamondumuz bulunmakta. Etkinliğe gelelim arkadaşlar. Etkinlik demeyelim de şans otomatını deneyelim ilk önce. Bir dakika. Bir aylık da var arkadaşlar. 26 gün kalmış. <coughs> Şimdi neydi lan bu? Şurada teker teker 17 tane çevirdim arkadaşlar. Hiçbir bok çıkmadı. Hiçbir. Bir tanesi bile çıkmadı arkadaşlar maalesef. Şimdi 250'lik basacağız. Bismillahirrahmanirrahim deyip totem yapalım. Totemsiz olur mu lan? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey çıksın lan. Bir çıksın lan. Bir tanesi çıktı lan. Bir tane. 250'ye bir tane olurmuş. Bir tane de çevirelim mi ya? Hiç bahtım yok benim hiç. Bir dakika. Bir dakika, videoyu durduruyorum. Hemen bir Ademli geliyorum arkadaşlar. Hepsini sıfırlıyoruz. Ya <clears throat> evet arkadaşlar. Her şeyi sıfırladık arkadaşlar. Böyle bakın. İfadeler, bir tek ifadeleri koydum arkadaşlar, bıraktım. Ama zaten sabrım yok. Hepsi ilk. Arkadaşlar hepsi ilk. Ben tutmuş avatara gibi. Avatara kadar gibi ne lan? Neyse. <clears throat> Bir tane de 250 basıyoruz arkadaşlar. Çıksa çıksa. Çıkmasa yapacak bir şey yok. Biraz totem yapalım. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane şort ver. Bir tane şort. Bir tane. Bak! İşte bu lan, işte bu. Benimsin işte bu. <clears throat> İşte bu be. Bir arkadaşlar, bir Adem kardeşimizi bir kuşanalım. <laughs> Bir üst baş yapalım Adem kardeşimize. İki tane biraz aynı gibi çıktı. Yettiğinin yetti, ikisi de yetti lan. Ay tüh benim bahtıma tükürüm. Neyse arkadaşlar, hiçbir şey olmaz. Kırmızı şort. Üstüne de bir joker alalım. Hoppa, jokerimizi de aldık. Bir ayakkabıları da alalım. Nerede ayakkabılar?
Ayakkabı bayağı çokmuş. Neyse bu ayakkabılar da aldık. Oğlum bu ne lan? O ne lan? Kim tutar lan bizi? Neyse arkadaşlar ikinci şeyimize çıkalım, girelim. Şuradan da bir dinoyu ve buzu kaptık mı? Nereye istersen yolu var. Neyse bakalım. Çok boş yaptım. Diye sen buradan arkadaşlar buzla dinoyu çıkartsak yerde kalandan yine şey fırlatasıyız. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Ne çizelim? Hiç bilmiyorum ki. <laughs> Çok heyecanlıyım lan. Bir dino gibi bir şey çizmeliyiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bir elimizi çektik mi sıçtık. Şöyle. Şöyle bacaktan mı yapsak? Bacaktan mı yapsak? Bir dakika. Evet ya bacaktan yapalım. Böyle gidiyor. Böyle. <laughs> Şimdi dino gibi bir şey olmadı bu. Neyse arkadaşlar. Şey de yapalım şuna gözler. Kuyruk da yapalım. Neyse. Evet. Bu be evet. Dino'yu kaptık arkadaşlar. Dino'yu kaptık. İlk de Dino'yu kaptık. Güzel. <clears throat> Güzel. Bir şey yapsak. Baksak mı lan? Baksak baksak. Dino'yu kaptık. Neyse. Dino bizde. Bir bozu da kaptık mı? Bir tane de şey yapalım arkadaşlar. Bu sefer bu Dino nasıl bir şey lan? Bir tane Dino'ya bakalım. Böyle böyle ayakkabılar. Bir dino mu çizsek lan? Bir iyi dino mu çizsek? Bakalım. Yallah bismillahirrahmanirrahim. Bir tane de bir dino, bir buz, bir duvar çıksın arkadaşlar. Duvar, bir duvar. Yallah. Yallah habibi. Nasıl çizsem? <laughs> Elim kolum bacağım titriyor lan burada. Böyle. Böyle. <laughs> Yine olmadı lan bundan. Bundan farklı bir şey çıkıyor. Kafasına yer kalmadı. <laughs> Kafasına yer kalmadı lan bunun. <laughs> Şurada da bir <laughs> Oy seni. Arkadaşlar bu ne lan, bu ne lan? Çıkmadı, çıkmadı maalesef.
Bir dakika, bir dakika. Lan ne çizdim lan ben öyle? <laughs> Bir tane de çizelim. Hiçbir şey olmaz. Buzu kapmalıyız. Buzsuz olmaz. Son. Bir tekli mi yapsak? Bir tekli yapalım. Belki tekli verir. Şu defa şöyle bir kafadan mı başlasak? Böyle kafa. Sonra kolları. Bacakları. Böylesine bir şey yapalım. Yok lan, tekli de vermez. Beşli mi çizsek, bir daha da giriş yapalım. Bir beşli. Beşli yapalım lan. Buzu alsaydık ne güzel olurdu. Allah bismillah. İki kere onlu. Üç yapalım bunu da, şunu da yapalım. Dino mu çizsek lan, nasıl bir şey çizelim bilmiyorum ki. Ya dino çizelim ya. Zaten bir şey çizdiğimiz yok. Aynı çiziyoruz zaten. Şöyle bir kafasını böyle yapalım şu an. Böyle kolları. İşte dino mu bu, ne lan bu çizdiğim benim? Yemin ederim hiçbir fikrim yok. Yok ya. Vermez bu. Vermez bu lan. Vermez bu. Vermiyor ki. Şey mi çizelim? Neyse lan, bir şans otomatına zaten elmasımız bal. Bir Bismillahirrahmanirrahim. Bir 250 daha çevirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz totem. Yeni şeyler veriyor lan. Bir en iyi vermeseydi keşke. Biraz totem. Bismillahirrahmanirrahim. Bak hiçbir şey vermeyecek. Vermedi, bir verdi. En iyisi sonda da. Neyse lan. Bir tane verdi, buna da şükür. Paramızı hepsini harcadık mı lan biz para? Hepsini harcadık galiba. Sıçtık, sıçtık. Paranın hepsi gitti. Kalmadı ki lan zaten, bir şey kalmadı. Ne kaldı ki? Şey, buzu alalım. Buz, buz, buz önemli. İki kere. 405 iki kere oluyor mu? Oluyor lan. İki kereye yetmiyor galiba, bakalım. Bir kereye ne yetecek mi? Dino çizmeyelim. Şuradaki bu totemi mi çizelim lan? Böyle bir şey çizelim arkadaşlar, bak. Şöyle daire. Şöyle şuradan geliyoruz. Böyle, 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 böyle. Şurada görünmüyor ki zaten. Böyle, böyle. Böyle, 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 böyle. Böyle, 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 böyle. Bir şeyler oluyor gibi. Daire içinde de bir şey yazalım. Ne yazalım?
Bunu bu yazalım. Vermedi lan. Vermiyor ki zaten. Bir kereliğine hakkımız kaldı. Bir hakkımız kaldı. Hepsi gitti lan. Hepsi gitti. Bütün paracıklar. Paracıklar gitti. Şunda da vermese verir mi lan? Hiçbir şey çıkartamadık ki. Neyse hiçbir şey olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Hey! İki elmasımız. İki tane elmas eksik. Eksik. Yok lan. 5 değil. 3. 3 elmas eksik. Bir dakika. Neredeydi bu? Allah'ım. Şimdi. Neredeydi lan bu? Ha şurada. 2 tane, 3 tane elmasımız eksik. Teker teker yapalım.
Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, painful scars.
Vermedi.
In fact, I blast I back up my actions, fact don't ask.
Vermez zaten. Buz gibi bir şey çizelim. Buz gibi bir şey çizelim. Belki buz verir.
Now I'm not the one confused. Call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally Pick a new silver excuse.
Yok tara.
I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuradan yine bir buzlu çizelim.
You're dead to me, so peace
Dino'yu mu çizelim?
you bleed out.
Dino çizelim.
Now and weed out all the weak now. Get up and make a change. Don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before
Küp parçasını neymiyorum lan ben? Küp parçası neyime lazım benim?
stays the same. So be different,
Bir tane böyle şey yazalım. Ha. Ha yazalım. Nana da böyle bir yok. Vermedi arkadaşlar maalesef. Maalesef buzu kapamadık. Adamlara bir kere ne çıkıyor lan? Paracıklar gitti. Kutu açılımı zaten bu bende var. Ya şey. Neyse kutu aç, kutu aç oğlum. Kutu aç, kutu aç, buradan ne çıkacak ki? Arkadaşlar buzu kapamadık.
It's ridiculous, I'm spitting this meticulous and limitless. While others out there spitting shit, got hits on the charts and shit.
Buz gitti lan.
I see why other artists quit, 'cause people don't reward your shit. They
Şuradan bir dakika, 65 tane şundan var.
honestly, I get it. Promise me you won't regret it. Wasting energy, forget it. Don't look back, Bite the bullet just a bit.
Şundan alalım.
Bite your tongue and don't say shit. Make your
Şundan alalım. Şöyle. Şu şuraya gitsin. Şöyle şuraya gidiyoruz. İnternet mi koptu? Yok ya. İki tane şuradan çevirelim. Bir süs falan çıkarız diye düşünüyorum. Yok ya. Şurada yok. Duvarda zaten yok. Elmaslar gitti. Hiçbir şey çıkmadı. Bir üstü çıkartabildik. Bak. Bir üst çıkarabildik. Şöyle nasıl? Bu muydu lan o en güzellerinden diyorlardı. Diyorlardı bu güzel. Dur bir dakika. Evet, şunu çok çok insan bunu çıkartmak istiyor 8 numara. Ama ben bu böyle bu kırmızılarından istiyordum. Şunlardan 10. Marşallarından istiyordum. Neyse çıkmadı.